Kıymetli dostlar, teşekkür ediyoruz. Bizlere eşlik ettiniz. Böyle tırnak içerisinde tabiri caizse tarihe şahitlik edelim.
Dur bak şimdi gördüm.
Dışarıdan
Abi lütfen özür dilerim. Abi lütfen konu nedir de okuduğun olmazdın bunca olsaydın şiirini okur musun? Okuyayım. O şiir enteresan bir şiir ya. Seneler önce. Telefonum nerede?
ben bulayım mı benden?
Şu telefonu çıkartacağım diye cebimden paket çıkacak. <laughs> Bu benziyorlar birbirine. Umut'cum. Sağ ol kardeşim. Okuyalım o şiiri. Seneler evvel Çamlıca'da oturuyorum. Bir arkadaş albüm yapacak. Abi bana bir şiir lazım dedi. Ya böyle dedim, sipariş usulü şiir yazılmaz kardeşim dedim. Oturdum yazdım.
Demek gizli demiş.
<laughs> Tamam. Ağladım o şiirin adı. Aradan seneler geçti. Mehmet Zeyt Yıldız telefon açtı. Keki bu şiiri okuyorum stüdyoda, müsaaden var mı? Dedim var. Keki okudum zaten dedi. <laughs> Güzel. Bazen böyle iyidir. Her şey sorulmaz. Sorunca müsaade çıkmayabilir çünkü. Bazen bazı haltları yiyeceğim, ben böyle bir halt yedim deyip boynunu büküp gideceksin. Bu bir taktik.
Eyvallah.
<laughs> Unutma. Bana yapma yalnız. <laughs> Başkalarına yapalım diye söylüyorum. Okudum zaten falan. Yalnız şiir kısa geldi dedi. Buna bir 3-4 kıta daha eklesek. Oğlum dedim 15 yıl evvelki duygu. Ben o duyguya gideceğim, oturacağım, yazacağım. 10 yıldır şiir için kalem almamışım elime. Nasıl olacak falan, saçmalama dedim. Kapattım telefonu. Yazdım gönderdim. <laughs> Bu şiirin kaderinde o var.
<laughs> Demek ki öyle oluyor.
Okuyalım kardeşim, onu istiyor. Güzel şiirdir ama ya. Şiirin ilkini türkü sözü olsun diye yazdım. Zeyt istedikten sonraki bölüm başka bir şey ama. Orada Erzurum'da yaşadığım bir çay hadisesi var. Anlatmam. O hadiseye de telmihle bir yerden başladı, başka bir yere gitti. Anlayan anlar. Diyor ki abicim, aklıma düştü gözlerin, boynumu büktüm ağladım, elveda dediğin yerin yanına çöktüm ağladım. Oturduk sanki göz göze, hayalinle ben diz dize. İki çay söyledim bize, bir tütün yaktım ağladım. Ateştin, bardaktın, çaydın, olmazdın bunca, olsaydın. Yalnızdım ve yanımdaydın. Sanma ki tektim ağladım. Cihanda sensizlik kadar ne bir dert ne de çile var. Sensizlikte sen vardın yar, ben de yoktum ağladım. Anılar gezdi kanımda, seni aradım yanımda. Tesbih gibi her anımda hasreti çektim ağladım. La oğlum her seven boyun eğmiş, ayrılık ne yaman şeymiş. Gözden yaş dökmek neymiş, gözümü döktüm ağladım. İçim garip, gönlüm darda, gözlerim karşı duvarda. Ben her akşam aynalarda yüzüne baktım ağladım. Sırrına erince hiçin, ben sen oldum, bitti niçin?
Yanağına değmek için gözümden aktım ağladım.
Eyvallah.
Sonunu çok seviyorum. Adam sevmiş Orhan.
Evet.
Adam sevmiş Orhan.
<laughs> Eyvallah.
<laughs> Yanağına değmek için gözümden mi aktım ağladım diyor. Daha ne desin adam?
Eyvallah.
Daha ne desin?
Bitirmiş.
Ya Rabbi.
Teşekkür ediyorum bir kez daha. Şiir içinden.
Estağfurullah, ben teşekkür ediyorum abiciğim. Üşüttük seni, hakkını helal et.
Allah razı olsun. Estağfurullah abi.
Allah razı olsun.
Birlikte inşallah. Kıymetli dostlar, teşekkür ediyoruz. Böyle MyMecra'da Allah de Allah.
Gide. Bitir de gide.
Bitir, kapat, <laughs> kapat yönetmenim, kapat.
<laughs>
<laughs> Burası karıştı.
Bitir de gide.
Çarşı karıştı. <laughs>
Gide. Bitir hadi, Allah'a ısmarladık.
Hadi iyi akşamlarınız olsun efendim. Gidiyoruz biz.